Out of my mind, out of my mind. Too many times, too many times. My love.
Herkese günaydın arkadaşlar. Böyle günaydın mı olur? Kapkaranlık her yer. <clears throat> Neyse biz bir an önce buradan çıkalım.
Fıtı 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 fıtı.
Böyle daha iyi oldu ya. Herkese günaydın arkadaşlar veya iyi geceler mi demeliyim. Tatlı rüyalar. Oo, pireler uçuşuyor. Buradan görüyor gibiyim. Artık bu videoyu ne zaman izliyorsanız arkadaşlar size öyle bir gün başlangıcı yapayım. Yalnız fena bir bulut geliyor. Uuu, şu bulutun güzelliğine bak. Yağmur mu geliyor yoksa? Aman Allah'ım, şu bulutun güzelliğine bakın ya. Koskocaman. Bak nasıl karartıyor öbür tarafı. Güneş arkada saklanmış. Birazdan yağmur geliyor. Daha doğrusu ben yağmura gidiyorum. Her sabah olduğu gibi bu sabah da işe gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Ekmek parası. Kimse kimseye bedavaya para vermiyor. Çalış, çalış, para, para yok.
Çalış, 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 çalış. Para, para yok.
Bu kasisleri yine yapmışlar buraya. Şu kasisler olmasındansa öyle kasislere razıyım. Bunlar küçük olanlar daha şey oluyor. Sallıyor. Evet arkadaşlar, videonun başlangıcında size küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalın daha çok büyümesi için sizin de desteğine ihtiyacım var. Ve hakikaten bu video izlenmesi, video beğenilmesi, video yapan insanlara, örneğin bana hakikaten daha bir şevk veriyor. Daha birçok video çekebilirsin isteği uyandırıyor. Yani nasıl diyeyim?
Yani kısacası beğenin arkadaşlar, beğenin. Veya beğenmeyin. Ama beğenin ya. Böyle. Eşyalı eşek. Her sabah buradan geçerken seninle uğraşıyorum ya. Hep aynı köpek. Senin arkadaşların, akranların hiç karışmıyorlar bana. Bir tek sen havalara gidiyorsun. Sanki otobüs durağının sahibisin. Geçme buradan. Havlarım bak. Evet, sesim birazcık tırtıklı geliyor olabilir arkadaşlar. Birazcık hastayım veya hasta olacağım gibi bir durum var.
Ben hastayım dedim dedim, bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
O yüzden kusuruma bakmayın. Sesim birazcık şeye geliyor size. Arkadaşlar bu arada video çekerken bazen konu bulmakta zorlanabiliyorum. O yüzden sizin de aklınızdan geçen bir soru varsa en azından motosikletle ilgili veya başka bir şeyle ilgili olsun. Çekmemi istediğiniz konuda videolar varsa konulu video. Yani böyle konusuz olduğu zaman olmuyor. Konulu oldu mu daha güzel oluyor. Siz bilirsiniz.
Biliyorsun, sen biliyorsun.
O yüzden bana videonun yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Başka türlü nasıl büyüyeceğiz, değil mi? Siz aklınızda kalan sorular varsa onları soracaksınız. Ben de daha evvelden bu sorularla karşılaşmış ve bunlara bir cevap bulmuş isem sizlere yardımcı olacağım ve kanalımız bu şekilde büyüyecek. Mümkün olduğunca. O yüzden sizin de desteklerinizi bekliyorum. Bu arada milli takım olarak çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum. Sadece ben böyle düşünüyorum ama hani aldığımız puanlardan zaten bu belli birazcık. Ama hani onun dışında oyuncuların kendine olan özgüvenini sahada görmemek mümkün değil. Hakikaten artık kendi topçularımız karşında kim olursa olsun, Pogba mı, Griezmann mı veya başkası mı, kim olursa olsun en azından kendisinin de neler yapabileceğini biliyor. Bunu ekran başında görmek hakikaten bana çok fena büyük bir mutluluk veriyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ama iyi bir jenerasyon yakaladık. İnşallah daha da iyi yerlere gideceğiz. Evet, sabah sabah bir kaza mı?
Evet. Sol arka çamurluk. Pastacılayla büyük bir bölümü kurtarılır ama boya şart olmuş. Bazı yerlerde boyalar kalkmış. Ben de 40 yıllık kaporta ustası gibi. Bu arada motosiklet çok geniş, gidon çok geniş, aralara çok giremezsin diyenlere de ufak bir bilgi. Hani motor giriyor abi. Öyle hiç girmiyor değil yani. Aralara giriyor. Aralardan gidebiliyorsun. Bak bu da köpek. Bu niye havlamıyor? Havlamamayı bırak. Yüzünü bile dönmüyor. Bu arada motosiklete başlayacak olan arkadaşlar, hani eğer çok köpek korkunuz varsa bilmiyorum, aklınızda bulunsun. Yani mutlaka birkaç tane kılçık çıkıyor size havlayan. Ona göre. Trafikte giderken eğer havlarsa mavlarsa panik yaparsınız, gazı açarsınız falan filan. Allah korusun. Ben o kadar korkmadığım halde köpekleri çok severim. Ben o kadar korkmadığım halde ben bile bazen panik yapıyorum. İyi yağmur yağmadı en azından. Şu anda o bulutların altındayım. Demek ki yağmur bulutu değil. Aralardan geçiyor mu? Evet geçiyor. Bak nasıl geçiyor. Bu arada bazen kendi kendime oyun yapıyorum arkadaşlar. Ayağını yere koymama oyunu. Oh! Ayağımı yere koymadan bakalım gidebilecek miyim diye. Fena değil. Bu engeli iyi aştık sayılır.
Allah yardımcıları olsun. Görme engelli vatandaşlarımızın yardımcısı olsun. Hakikaten zor bir şey. Sağlığımız yerindeyken inanın birçok insan, birçoğumuz sağlığımızın değerini bilmiyoruz. Ufak bir diş ağrısında bile hayata nasıl küsecek duruma gelebiliyoruz. Ne yediğimizden tat alabiliyoruz. Ne neşemiz yerinde olabiliyor. Ne sevdiklerimizle ilgilenebiliyoruz. En ufak bir şey bile bizi canımızdan bezdiriyor. O yüzden sağlığımızın değerini bilelim. Öyle hayat şartlarından da çok bunalan arkadaşlara bir tavsiyem var. Çok bunaldın değil mi? Yani bittin. Ne yapacaksın? Ay sonu ödemem var, bilmem şu var, bu var, bilmem ne var, cartçı var, curt var. Abi gidin çevrenizdeki en yakın hastanelerden birisinin acil kapısında yarım saat durun. Bak şaka değil. Hakikaten gidin bir hastanede, büyük bir hastanede olsun mümkünse. Poliklinik bile olabilir, yakın ne varsa artık hangisi kolayınıza geliyorsa, ama hastane olması daha iyi. Hastanenin gidin abi, acilin kapısında yarım saat durun abi. Yarım saat içerisinde o kapıdan neler giriyor neler çıkıyor bir bakın. Yarım saat sonunda şükredeceksin. Hakikaten bak, Allah'a şükredeceksin. Allah'ım sen bizim sağlığımıza zeval verme diye şükredeceksin. Dua edeceksin. Evet arkadaşlar. Bugün ne anlattım? Hiçbir şey anlatmadım. Ama videomun sonuna geldim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ayrıca ve hakikaten konuşmamı istediğiniz konular varsa bana yazabilirsiniz. Başka bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.